Zizuva'dan almış olduğumuz bu L çalışma masası bu şekilde kapımıza kadar geldi. Az önce görüntülükte görmüş olduğunuz ürün, bu ürünün siyah rengi, beyaz rengi ve ceviz rengi var. Kutu açılışı ve kurulum için hadi şimdi başlayalım.
Borularla kenarlarını sağlamlaştırmışlar, köpükleştirmişler. Alttan da aynı.
Açmaya devam ediyoruz.
Vidaları bunun içerisinde arkadaşlar.
Profil demir ayaklar. Misal buraya üst raf diye yazılmış. İçerisindeki bu farklı renk parçalar ürünün bir parçası değil arkadaşlar. Taşımada paket mukavemetini artırmak için konulmuş. Bu üst raf alt tablo olarak yazılmış.
Maalesef ürünün bir kurulum kitapçığı yok. Şeması olsaydı çok daha güzel olurdu.
En azından bu bilgi kağıdı ürünün paketinin içerisine konulmuş olsa çok daha faydalı olur. Ben bu ölçü bilgi kağıdını ürünün görseller arasından bulup yazıcıdan çıkardım. Kurulum işlemini bu ölçü kağıdına bakarak parçaları ölçerek yapacağım. Rafların ayakları hafiften eğrilmiş. Onları çizmemek için pense kağıt yardımıyla düzeltiyorum. 175 tam uzunluğu olacak. Şöyle 120. Şunun birleşimiyle beraber de 175 uzunluğunda olacak. Üründen çıkan tüm vidalar, burgulu çiviler bunlar arkadaşlar.
Şimdi bunları bir ölçelim. Evet, şunu alalım. 3, 15, 4 milim. 4'e 1,5. 1,5 santim. Evet, 4 milim 3,5 santim. Evet, 4 milim 4 milim 4,5 santim. Evet, 8 4 8 milim 4 santim. Evet, 8 milim 7 santim. 8 8 milim 2,5 santim.
Taşımada darbe alan yerler arkadaşlar. Şurası da aynı şekilde.
Bu raflar bilgisayar kasasının bulunduğu yerin rafları arkadaşlar. Bu şekilde bunları buraya koyacağız. Bu parça da buraya mukavemet için koyulmuş. Bunu söküyoruz. Bunun rafla bir alakası yok.
Ben geldim.
Hoş geldin. 3.15 vidaları kullandım burada.
3.15 Vidaların yerlerini ahşap ucuyla hafiften açtım. Şöyle ki suntanın üzerindeki koruyucuyu şişirmeyelim diye önce vidanın burmalı çivinin yuvasını, takacağımız vidanın uzunluğunun 1/4'ü derinliğinde 1 milimetre daha ince ahşap matkap ucu ile açıyoruz. Sonra da vidamızı, burgulu çivimizi takıyoruz. Tüm deliklerde bu işlemi uyguladım, uyguluyorum. Şuralarla beraber düz olmasına dikkat ettim. Şimdi şu bölümü takıyoruz.
Tut bakalım böyle Zeynep'in düşmesin. Burası da böyle olacak arkadaşlar.
8 çarpı 70'lik şu burgulu çiviyi getir bana Zeynep Hanım. Teşekkür ederim efendim.
Şu aradan bunları yerlerine vidalıyoruz. Kotol uç kullanacağız.
Yuvaya daha iyi otursun diye.
Bu da böyle. Şu iki burgulu demir yerini şuradaki bölüme vidalayacağız. Uzun vidalarla beraber 7 santim takacağız.
Şimdi masamızın mukavemet demirini takıyoruz.
Şunlarla birlikte. Bir tane eksik. Bende de yine 8'lik olduğu için ama kısa. Şuradan 3-4 milim kavruyor onu. Şunu da akıllı lokmayla sıkacağım arkadaşlar. Kator grip ile. Evet.
Şimdi bu kısmı takacağız. Şu parçalarımızın ölçüsüne bakalım. 25, 25, 21, 15. Bu buranın.
Bu parçayı buraya takıyoruz. Burada 4x15'lik burgulu çivilerimizi kullanıyoruz. 4 mm 1,5 santim. Takacağımız burgulu çivi kalınlığından 1 mm daha ince ahşap ucu ile vida uzunluğunun 1/4 derinliğinde vidamıza yuva açıp ardından vidamızı, burgulu çivimizi yerine takıyoruz. Bu parçanın alt kısmını masanın alt kısmı ile düz yapıyorum. Burmalı çivilerimizin, düz çivilerimizin yerlerini önceden delip takmamız ahşabın, tahtanın çatlamamasını, kabarmamasını sağlar. Şimdi ise bu parçayı takacağız. Şu üst tablayı kenara kaldıralım. Bu üst raf alt tablayı üst raf arka tablaya şimdi takıyoruz. 4x35 burgulu çiviler kullanıyoruz.
4 milim 3,5 santim.
2 tork sıkma sertliği ile sıkıyorum. Şimdi kitap bölmelerini koyuyoruz. Bu üst raf sağ dış bize göre, üst raf sol dış, üst raf sol iç, bu da üst raf sağ iç.
Buraları yazmış. Üst sağ raf şu şekilde.
Orta bölmeleri kolay yerleştirmek için burgulu demirlerini önceden yerine hafifçe takıyoruz.
Şöyle vidaları önce takın arkadaşlar hafiften.
Sonra bu bölmelerde açılan deliklere denk getirip vidalayın. Anladığım kadarıyla bu ürün sökülüp bize gönderilen bir ürün. Dolayısıyla parçaları birleştirirken suntada, ahşapta kabarmalar olmuş. Biz de onları maket bıçağı ile düzeltiyoruz. Olabildiğince kabarıklığı aldık. Şimdi üst tablayı yerine takıyoruz. Mobilyanızın, ahşabınızın rengine göre burgulu demir yuvalarını şu tip yapışkan tapalarla kapatabilirsiniz.
Şöyle şuralardan sıfır yapıyoruz yani şu şekilde. Buradan da aynı şekilde. Şu burmalı çivileri de vidaları da bu bölümlere takıyoruz. Sol tarafımızda tamam.
Elimizde kalan malzemelerimizi şöyle bir görelim. Şunlar iki masayı birbirine sabitlemek için. Bunlar da artan üçlük dörtlük vidalarımız. Bunlar da ayaklarımız. Bunlar da ürünün paketlemesinde kullanılan fazlalık ahşaplar. İşlemimizi genel olarak bitirdik arkadaşlar. Şimdi bu ana masamızı bu deliklerden bu ek masamıza yine aynı karşılık deliklerden takmaya sıra geldi.
Keşke buna da bir tane ayak koysaydılar. Çok daha güzel olurdu bence. Şuraya sabitleme zorunda kalınmazdı. Arzu ederseniz de bunu yemek masası gibi uzatabilirsiniz. Evet, şimdi ürünlerin ayaklarını takıyorum.
Zeminin engebe durumuna göre de ayak ayarı yapılabilir.
Evet, yüksekliğine bir bakalım arkadaşlar. Ayaklarla beraber yüksekliği 76,5. Ayaksız ise 75,3. Masamızı buraya koyduk. Tam bura başa baş oturdu, yani sıfıra sıfır oturdu. Ceryanını aldım.
Şimdi ek masamızı ana masamıza buralardan sabitliyoruz. Çalışma alanımızın son şekli bu şekilde arkadaşlar. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak, yorumlayarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.